Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi ben size aynı lokanta usulü tavuk haşlama yapacağım. Tavuk haşlama normalde baget bütün olan buttan oluyor. Bütün tavuktan da yapabilirsiniz. Aileniz kalabalıksa kemikli daha güzel lezzet verir. Ben böyle baget but aldım. Sadece yıkadım ve arkadaşlar şu şekil yapıyorum. Hiç e, derisini bu şekil aşağı doğru getirirseniz, evet yıkadım. Böyle içine atıyorsunuz. Evet. Derisi lezzet versin içine. Bakın. Bütün tavuktan da parçalayıp yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu biraz lokum kıvamına gelmesine yakın iki adet havuç e, haşlarken e, evet haşlarken içine bakın dört diş sarımsak attım ve soğanlarımı dörde böldüm. Soğanlarımı atıyorum içine ve bunun pişmesine yakın havuçları atacağım. Patatesleri kesip içine atacağım ve sosum için bir kaşık yoğurt ve bir kaşık unum var. Limon sıkacağım, yarım limon sıkacağım içine. Tabii bunu haşlarken de şöyle size göstereyim. Haşlarken içine limonu yıkadım. Bir parça limon atıyorum içine haşlarken. Yani lokanta usulü haşlama oluyor. Bir kaşık yağ falan koymuyorsunuz. Çünkü o derinin yağısı içine lezzet veriyor. Eğer çok da isterseniz bir miktar sıvı yağ içine dökebilirsiniz piştik. Yoğurdumla birlikte unu iyicene çırpıp biraz da haşlamanın suyundan alıp suyunu katıp iyicene çırpıp içine en son yapacağım. Şimdi orta ateşte tavuğumu pişirmeye bırakıyorum ki ve kırk dakika sonra tamamen güzel pişmeye hazır olacak. Fakat bunu e, evlerimizde tabii ki pek mümkün olmuyor. Köy tavuğundan yaparsak daha bir lezzetli olur. Maalesef daha ben hiçbir lokantada köy tavuğundan haşlama yemedim. Ama inanın daha daha lezzetli olur. Buna da şükürler olsun diyelim ve ocağımın altını yakıp pişmeye bırakıyorum. İlk havuçlarımı atacağım. Havuçlar geç piştiği için şu şekilde e, çok iri değil. Bakın haşlama için biliyorsunuz patatesler hep iri iri olur lokantalarda. Biraz büyük olur. Böyle kesiyoruz.
Evet, patates teş, te, patates tez pişer. Onun için ilk havuçları atacağız. Şöyle. Miktarını siz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz patates üç tane koyun. İsterseniz iki tane koyun. Evet. Ben patates sevdiğim için biraz fazla koydum. Zaten yemeğimin normalde butları da fazla. Kişi e, başına ikişer tane, üçer tane kendiniz koyun. Şimdi e, şimdi ununuzu böyle çırpın. Azıcık yoğurda su koydum iyi çırpayım diye. Evet, bir kaşık unumu da içine koyuyorum. Evet. Ve çok değil, yarım. Evet. Yarım limonu da sıkıyorum içine. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, karabiberi sıcakken yemeğin içine koyarsanız pütürleşir. Ben onun için e, şöyle, evet, bir çay kaşığı kadar da karabiber koyuyorum. Evet. Yemeğin piştiği zaman arkadaşlar sadece bunu içine dökeceğim. Bu sosumu dökeceğim. Sizler de deneyin. Çok lezzetli oluyor. Unuttum söylemeyi. Şimdi tavuğum kaynamaya başlayınca içine e, miktarını siz ayarlayın ama bir tatlı kaşığı içine tuz koyacağım. Köpükleri oluştuğu zaman kenarındaki köpükleri alıyoruz. Köpüklerini alın. Evet. Şimdi havucuna atıyorum. Bir on dakika sonra da patatesleri atacağım. Evet.
Eğer boğazını rahatlatmak istiyorsan Strepsils Herbal Strepsils Herbal serisi ıhlamur, zencefil ve ekinezyadan oluşan üç farklı formuyla boğazının rahatlamasına yardımcı olur.
Evet. on dakika oldu. Bakın şimdi patateslerini atıyorum içine.
Boğazınızın dostu Strepsils Herbal sadece eczanelerde.
Hepsi Burada'nın efsane cuma fırsatlarını kaçırma. Hayalindeki son teknoloji akıllı telefon uygulamayı
Evet arkadaşlar, bakın yanına da bulgur pilavı yaptım. Pişiyor şu anda.
Siz pirinç de yapabilirsiniz yanına. Ben bulgur tercih. Evet. Bakın haşlamamız pişti. Lokum gibi oldu. Patatesi kontrol ettim. Terbiye yapacağım ya. Sıcak suyumdan alıp içine koyuyorum. Yoğurdumuz kesmesin. Evet. Evet, koydum. Ve Bismillahirrahmanirrahim. İçine döküyoruz. Evet. Eğer isterseniz bunu dökmeyebilirsiniz de. Fakat suyu daha bir özlü oluyor. Daha lezzetli, güzel oluyor. Bence dökün, yapın. Çok güzel. Bakın. Rengi değişti. Bakın. Gerçekten haşlama suyu görünümünde oldu. Bakın. Aynen lokantalarda gördüğümüz gibi. Bakın. Evet. Böyle beş dakika daha kaynasın. Kaynadıktan sonra hazırdır. Evet, suyu da şimdi daha da bir özlü olacak suyu kaynadıkça. Evet, pilavım da pişti. Tekrar kapağını kapatıyorum. Bir dakika sonra altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, bakın yemeğim pişti. Göründüğü gibi yemeğim pişti. Ve servis tabağına da aldım. Yanına pilavım, salatam, ayranım. Evet. İsterseniz üzerine tekrar karabiber, pul biber döküp servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Sevgilerimle hoşça kalın.